Ben İdil Kaluç, 20 yaşındayım. İstanbul'da annem ve babamla yaşıyorum. Beden eğitimi spor yüksekokulu'nda okuyorum. Big Brother evine girerken ailemi ve en yakın arkadaşımı geride bırakacağım. Ailem 3 kişi, annem, babam ve ben. El bebek gül bebek büyüdüm diyebilirim. Bazı insanlar bundan dolayı beni şımarık olarak nitelendirebilirler. Genelde bana şımarık diyen insanlar beni kıskanan insanlardır. Normal bir insan olmadığımın farkındayım. 2 sene önce saçımı kazıtmak aklıma geldi. Hatta Rihanna da benden sonra görüp kazıttı. <laughs> İlgi çekmeyi ve ilginin üzerimde olmasını seviyorum. Kendini beğenmiş ve egolu insanları çok fazla sevmiyorum. Çünkü bu özellikleri çok fazla taşıdığını düşünüyorum. İki aynı karakterde insan bir araya geldiğinde çok fazla anlaşabileceklerini düşünmüyorum. Kesinlikle lider ruhlu ve ileri görüşlüyüm. Eminim ki Big Brother'da da benim gibi lider ruhlu karakterler olacaktır. Ama bu beni rahatsız etmez, onları rahatsız eder. Benim için halkın takdiri ve sevgisi daha önemli. Yalnız kalmak pahasına olsa da Big Brother evinin gerçeklerini halka yansıtacağım. Big Brother evinde beni sevmeyip seviyormuş gibi davranan insanlar olacaktır. Bunun nedeni de benim yanımda olmak istemeleridir. Doğru bir seçim. Ben de olsam güçlünün yanında olmak isterdim.